Kocaeli'nde gençlik ve spor alanında yapılacak çalışmalar planlandı ve gerekli adımlar atılmaya başlandı. Kocaeli Büyükşehir, Kocaeli'nin su sporlarında daha profesyonel bir konuma gelmesi için Karşıyaka Su Sporları Merkezi'ni şehre kazandıracak. Büyükşehir Belediyesi'nin yarışlara ev sahipliği yapacak yeterlilikte, uluslararası vasıflara uygun bir su sporları tesisini Kocaeli'ne kazandıracak olması sporun başkenti Kocaeli imajına dev bir katkı sağlayacak. İnşa edilecek su sporları tesisiyle birçok yelken sporcusu tüm yıl boyunca çalışabileceği gibi, yurt dışından kamp için gelecek sporcular ile birlikte antrenman yapma fırsatına da sahip olacak. Türkiye'de örnek olacak Karşıyaka Su Sporları Merkezi, yelken ve deniz küreği sporları için hazırlanıyor. Büyükşehir Belediyesi, 1 ve 8 Temmuz 2024 tarihleri arasında Kocaeli'nde düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası için heyecanla hazırlıklarını sürdürüyor. Türkiye'nin ev sahipliği yapacağı bu muhteşem etkinlik, Türk yelken sporunun uluslararası alandaki gücünü ve etkisini bir kez daha gözler önüne serecek. Şampiyona Başkan Tahir Büyükakın'ın çok önem verdiği yelken sınıfının ülkemizde yaygınlaştırılması, gençlerin özendirilmesi ve spor turizminin Kocaeli'nde desteklenmesi açısından önemli bir organizasyon olacak.